President Recep Tayyip Erdoğan, President of the Republic of Turkey, Deputy Prime Minister, Ministers, Excellencies, ladies and gentlemen.
Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı, ee, Sayın Başbakan Yardımcım, kıymetli bakanlar, hanımefendiler, beyefendiler,
It is a rare honor that we can welcome a leader of the Muslim world and
dünya e, Müslüman aleminin lideri ve adalet savunucusu, insan hakları sözcüsü e, ve
spokesperson for justice, human rights, and consistent in his call for peace and just resolution, not only in Gaza, but throughout the world.
ayrıca e, adil sonuçlar bulunması konusunda dünyada çaba sarf eden bir lideri ağırlıyoruz.
We are fortunate to have him as our guest, the first visit to Southeast Asia, and um,
Şanslıyız kendisinin misafirimiz olması dolayısıyla. Güneydoğu Asya e, ziyaretini gerçekleştiriyor kendisi.
in order to honor Sultan Nazrin of Perak, which of course to me and many my colleagues and many my colleagues outstanding because we are
E, Sultanımızla da bir araya e, geldiler.
We are also alma maters and
outstanding because we are also alma maters, graduate from that university, from that university.
graduate
Ve bundan
We have agreed to to enhance our bilateral relations, high-level strategic cooperation council, and as you have seen from these numbers of uh, agreements and M O Us
We have agreed enhance our bilateral relations, high-level strategic cooperation council, and as you have seen from this numbers of uh, agreements and M
önce çeşitli
between us, this is rare.
O Us,
mutabakat zabıtları vesaire belgelerin teatisini gerçekleştirdik.
Our relations with both countries, I think today we have seen maximum sort of a collaboration, which means our ministers, our bureaucrats and business and companies have taken our commitment very seriously to execute the decisions that we have made.
İki ülke arasındaki işbirliği konusunda kararlıyız. Yani maksimum işbirliği görüyoruz bugün burada. Çünkü bakanlarımız da buradalar, bürokratlarımız buradalar. Artı şirketlerimiz, iş alemi temsilcileri. E, dolayısıyla burada ciddi bir takım taahhütlerimiz var. Ve aldığımız kararları uygulama konusunda kararlıyız.
And, uh, I am also thankful to the various ministries and departments that have strongly supported this endeavor.
Ayrıca çeşitli bakanlıklara da, çeşitli kurumlara da e, şükranlarımı iletiyorum. E, güçlü bir şekilde şimdiden, çünkü biliyorum ki e, bunu destekleyecekler.
Of course, there's a long way to go. Uh, President Tayyip Erdogan have uh, suggested that we should enhance trade investments beyond that, uh, figure, five to ten billion dollars, which is of course very ambitious, but I believe my colleagues, uh,
Tabii ki bu e, uzun bir yol. E, Sayın Cumhurbaşkanı e, Erdoğan'la da bunu konuştuk. Ticari ilişkilerimizi, yatırımlarımızı şu anki mevcut rakamdan beş milyar civarı dolarlarından on milyarlara çıkarmamız gerektiğini konuştuk.
the commitment you have shown will be able to facilitate.
Bu bir taahhüttür.
There's no reason why developing economies, emerging economies like Malaysia and Turkey cannot, uh, increase this intra-trade.
E, ve bunu e, geliş, gerçekleştirememiz için, ekonomilerimizi geliştiremememiz için bir sebep yok. Türkiye ve Malezya'nın e, ekonomilerine baktığımızda karşılıklı ticareti arttıramamamız için bir sebep yok görünüyor aslında.
We, uh, therefore need to work in various fields, semiconductor, agri-commodities, electrical and electronics, food and beverage, and of course defense, which we must, and the defense minister have shown the need to enhance collaboration,
Artı e, yarı iletkenler konusu, çeşitli e, elektrik, elektronik, e, gıdalar, yiyecek, içecek artı savunma sektörlerini de konuştuk. E, bu arada savunma bakanlarımız da e, işbirliğinin arttırılması yönünde e, mutabık kaldılar.
to make it part of the ecosystem and exchange of technology.
E, savunma ekosisteminde karşılıklı teknoloji teatisi üzerinde de mutabık kalındı.
We have been extremely fortunate because your government, the President, has given that uh, trust and confidence our airport authority, M A H B investment, to continue the collaboration with Istanbul Sabiha Gökçen Airport, and we will certainly work hand in hand, as agreed, with the local authorities, the local construction companies and management, because we have shown a spectacular success in both airline and airport management.
E, son derece şanslıyız diye düşünüyorum, düşünüyoruz. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı sizin e, hükümetiniz bize e, şunun e, güvencesini e, verdi. Bizim havaalanı, e, havaalanları ile ilgili kurumumuzun İstanbul'daki Sabiha Gökçen Havaalanı'ndaki çalışma ve faaliyetlerine devam edebileceğini söylediniz. Tabii ki Türkiye'deki yerel yetkililerle ve oradaki e, yüklenici şirketlerle ve e, idari kurumlarla işbirliği halinde yürüteceğiz. Çünkü hem e, havaalanı yönetimi konusunda hem havacılık konusunda e, sadece e, baktığımızda Türkiye e, Avrupa seviyesinde, dünya seviyesinde de parlayan bir yıldız haline gelmiş durumda.
Spectacular not only in Turkey, but also seem to be one shining example in Europe and in the world. I've always alerted my colleagues to seek that example.
Hem havaalanı yönetimi hem havacılık konusunda bir örnek teşkil ediyor Türkiye.
When I first uh, began to follow Turkish development and know you personally, uh, the Turkish Airlines was probably considered the weakest when it was in Europe.
Ben Türkiye'nin gelişimini, kalkınmasını şahsen sizi de iler, e, e, izlemeye başladım. O günden beri bakıyorum, e, Türk Hava Yolları Avrupa'nın en zayıf e, hava yollarından biri olarak görünüyordu ta o zamanlar.
Now, under your stewardship, I don't know what you did, but you were able to transform that to be a leading, um, airline.
Ama sonra siz devreye girdikten sonra sizin liderliğinizle bir dönüşüm gerçekleşti Türk Hava Yolları'nda.
And uh, the airport becomes one of the largest, most efficient, and, um, have secured so many visitors.
Ve e, havaalanına da şu anda e, İstanbul'daki e, çok büyük, en büyük ve çok etkin çalışan bir havaalanı ve on yıldan az bir zamanda inanılmaz bir dönüşüm o alanda gördük.
Just make the transformation of less than ten years. So we will have to learn and share this.
Yani buradan öğreneceğimiz şeyler var.
But beyond that, of course, in the energy with Petronas and related companies, halal, health, and, um, digital, and, uh, disaster management, as we have seen, will continue.
Ama artı enerji alanında Petronas'la ve ilgili şirketlerle helal alanında, e, dijital e, gelişim konusunda afet biraz önce bahsedildi zaten.
And finally, on international relations, I have shared with the President his concerns about Rohingya and the development in Myanmar.
Afet konusunda e, da işbirlikleri olacak. Ve e, bu arada Myanmar'daki Rohingyalarla ilgili e, gelişmeleri e, konusundaki kaygılarımızı, diğer ilgili e, kıtadaki gelişmelerden dolayı kaygılarımızı da paylaştık.
Pray, inshallah, our initiative with various, uh, colleagues around ASEAN will be able to secure lasting peace and security and justice, uh, in Myanmar.
Kalıcı güvenlik, adalet ve barış e, isteklerimizi, dileklerimizi Myanmar özelinde bilhassa dile getirdik.
And, um, but more pressing is, of course, the reconstruction of Gaza this time.
Fakat e, Gazze konusunda, Filistin konusunda, oranın yeniden inşası konusunda Türkiye bir liderlik şu ana kadar ortaya koymuş durumda.
Turkey has shown leadership, and as we know, they have uh, sent at least hundred ships, equipment and support for humanitarian assistance, which is spectacular.
Ve e, yüz e, gemi dolusu ekipman e, ve e, sair destek e, gönderildi.
It's not done by any other country as I know.
E, insani yardım olarak Türkiye'den bu inanılmaz bir şey. Yani başka bildiğim hiçbir ülke bu kadarını yapmadı.
And, uh, we will, of course, uh, continue to do Our bit, and using the facilities mainly Turkey and Qatar and Egypt for now.
Biz de kendi açımızdan, kendi üstümüze düşeni yapmaya devam edeceğiz elbette, elimizdeki imkanlardan yararlanarak. Türkiye, Katar, Mısır üzerinden biz de bir şeyler yapmaya devam edeceğiz e, Gazze için.
As I mentioned to the President, we will of course support the Japanese initiative to uh, set up a fund for the reconstruction of Gaza.
Ve Sayın Cumhurbaşkanı'yla da e, konuştuk. E, Japonların da bir girişimi var. Bir e, fon e, oluşturuluyor şimdi.
Charity and asked us uh, to co-chair what's, what's called East Asia uh, Reconstruction Plan for Gaza and Palestine.
E, Gazze'nin yeniden inşası için. E, siz de e, dediler. E, bu e, Doğu Asya e, Gazze'nin yeniden inşası girişiminin ortak başkanlığını yapar mısınız dediler.
And so thank you again, Shakur, dear President. This visit has been extremely meaningful, enriching for us.
Bir kez daha çok teşekkür ediyoruz size. Çok zenginleştirici, bizim için çok anlamlı bir ziyaret oldu.
Um, as I've said yesterday, you've been a dear friend to the family, and I think many Malaysians know you and, and have been observing uh, your movements, your story, and taking your statements very seriously.
Dün de söyledim, söyledim. Aile olarak da dostumuzsunuz ve pek çok Malezyalı biliyorum ki sizi tanıyor, biliyor. Bunu da biliyorum. Ee, ve sizin e, yaptıklarınızı, sizin hikayenizi de izliyoruz. Ee, ve söylediklerinizi de ciddiye alıyoruz.
Firm, resolute, strong, and uh, clearly expression from strong desire, peace and justice.
Ee, son derece kararlısınız, güçlüsünüz, bunu görüyoruz. Ve net ifade ediyorsunuz kendinizi. Ee, ve ada, dünyada adalet ve barış istediğiniz mesajınızı çok net veren bir lidersiniz.
Prime Minister.
Teşekkür ederiz efendim.
I now have the honor to invite the President of the Republic of Turkey to deliver his statement.
Sayın Başbakan, teşekkürler. Evet efendim, şimdi Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a söz veriyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Başbakan, kıymetli heyet üyeleri, değerli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Salam.
En son iki bin on dokuz yılında ziyaret ettiğim Malezya'da sizlerle yine beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. Şahsıma ve heyetime gösterilen hüsnü kabulden ötürü Başbakan Enver İbrahim başta olmak üzere tüm Malezyalı kardeşlerimize kalpten teşekkür ediyorum. Geçtiğimiz sene Türkiye ve Malezya arasındaki diplomatik ilişkilerimizin tesisinin altmışıncı yıl dönümünü idrak ettik. Ancak Türk ve Malay halkları arasındaki dostluk ve kardeşlik bağları asırlar öncesine dayanıyor. Kapsamlı stratejik ortaklık tesis eden iki ülke olarak işte bu kadim ortak tarihten güç alıyor, ecdadımızın ayak izlerini takip ediyoruz.
Önümüzdeki dönemde inşallah kapsamlı stratejik ortaklığımızın ruhuna uygun olarak münasebetlerimizi yüksek düzeyli stratejik işbirliği konseyi tesis etmek suretiyle ilerletmeye devam edeceğiz. Bugün yaptığımız görüşmelerde aziz kardeşimle birlikte münasebetlerimizi perçinleyecek adımları değerlendirdik. Az önce farklı alanlarda sizlerin huzurunda on bir anlaşmayı imzaladık. Ayrıca irademizi ortaya koyan ortak açıklama da kabul edildi. Türkiye ve Malezya olarak ticaret ve yatırım alanlarındaki hareketliliği ve çeşitliliği kazan kazan anlayışıyla artırma konusunda fikir birliği içerisindeyiz. Evvelce beş milyar dolar olarak belirlediğimiz ikili ticaret hacmini şimdi on milyon dolara çıkarma kararını verdik. ASEAN bölgesindeki en büyük ticaret ortağımız olan Malezya ile artık on milyar dolarlık sürdürülebilir ve dengeli bir ticaret hacmini hedefliyoruz. Bugün düzenlenecek iş forumunun yeni işbirliği modellerine ve yatırım projelerine vesile olmasını diliyorum. Savunma sanayi alanında yakaladığımız ivmeyi, teknoloji transferi ve ortak üretim öngören projelerde sürdüreceğiz. Firmalarımız tecrübelerini ve ürünlerini her iki ülkenin de faydasına olacak şekilde Malezya ile paylaşmaya hazırdır. Kıymetli basın mensupları, biraz önce tamamladığımız görüşmelerde sanayi ve teknoloji, enerji, turizm, kültür ve eğitim gibi çeşitli alanlardaki ilişkilerimizi de etraflıca ele alıp somut işbirliği imkanlarını bu arada değerlendirdik. Turizm alanındaki girişimleri teşvik etme hususunda ortak irademizi teyit ettik. Malezya'nın ülkemize yönelik artan ilgisini memnuniyetle karşılıyor, daha fazla kardeşimizi Türkiye'de ağırlamak istiyoruz.
Ayrıca beşeri bağlarımızın ilerletilmesinde de bayrak taşıyıcısı hava yollarımızın oynadığı kritik role dikkat çektik. Ve Sabiha Gökçen ile ilgili olarak yaptığımız dar kapsamlı görüşmede süratle malum pist sayımızı ikiye çıkardık. Ama şimdi terminali de süratle yapmak suretiyle Sabiha Gökçen'in aynen İGA gibi çok daha fazla uçak sayısıyla inşallah farklı bir zemini oluşturmasını istiyoruz. Bu sektörde de özellikle işbirliği imkanlarını oluşturmanın gayreti içerisindeyiz. Eğitimde YÖK ile Malezya Yüksek Öğretim Bakanlığı arasında kurulmaya çalışılan ortak komitemizin en kısa sürede faal hale getirilmesi konusunda fikir birliğine vardık. Ayrıca bölgedeki en büyük Yunus Emre Türk Kültür Merkezi ile Türkiye Maarif Vakfımız vasıtasıyla Malezyalı kardeşlerimize özellikle bağlarımızı güçlendirmekte kararlı olduğumuzu ifade ettik. Değerli basın mensupları, iki bin on dokuz yılında ilan ettiğimiz Yeniden Asya girişiminde ASEAN merkezi konuma sahip. Malezya'nın iki bin yirmi beş yılı ASEAN dönem başkanlığını tebrik ediyor. Bu görevi en iyi şekilde yürüteceğine de inanıyorum. Bu dönem zarfında ülkemizin ASEAN'la mevcut işbirliğinin daha üst seviyelere taşınmasını arzu ediyor. Malezya'nın bu yöndeki desteğine güveniyorum. Bugünkü görüşmelerimizde Filistin davası başta olmak üzere uluslararası meseleleri de etraflıca mütalaa ettik. Sadece aynı yardımlar konusunda biz şu ana kadar özellikle yüz gemiyi aşkın aynı yardımı hamdolsun Filistin'e gönderdik. Ve bu gemiler aynen devam ediyor. Yine bu yardımlarımızı aynı yardım olarak söylüyorum, göndermeye devam ediyoruz. Bilhassa Gazze ve Filistin konusunda Malezya'nın duruşunu takdirle takip ediyoruz. Sorunun özünde İsrail'in işgal, istila ve katliam politikasında ısrar etmesi vardır.
Daha öncekiler gibi son ateşkes mutabakatında da İsrail'in verdiği sözleri yine tutmadığını gördük. İsrail, Filistin topraklarında sürdürdüğü işgale son vermeli ve sebep olduğu zararları da tazmin etmelidir. Bu itibarla bin dokuz yüz altmış yedi sınırları esas alınarak başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız, egemen ve coğrafi bütünlüğü haiz bir Filistin devletinin vücut bulması şarttır. Türkiye ve Malezya bu noktada çabalarını ve Filistin'e desteğini hız kesmeden sürdürecektir. Bu düşüncelerle Enver kardeşime biraz önce teslim ettiğim yerli elektrik otomobilimiz TOGG'un Türkiye ve Malezya ortaklığının nişanelerinden biri olmasını ümit ediyorum. Sayın Başbakan'a ve kıymetli Malezyalı kardeşlerime içten misafirperverlikleri için bir kez daha teşekkür ediyorum. Rabbim yar ve yardımcıları olsun diyorum. Ziyaret ve temaslarımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Thank you, Your Excellency. We will now take questions from the members of the media. Members of the media. We will take two questions.
Teşekkürler. Şimdi medya mensuplarından sorularını alıyor olacağız. Her e, iki taraftan da birer soru alıyor olacağız. İlk soruyu buyurun sorabilirsiniz.
Assalamualaikum. Hi, Datuk Seri, uh, President Erdogan, Bernama.
Hayret Özri.
My first, I have one question each for both of you.
Sayın Cumhurbaşkanım, her birinize birer sorum olacak.
For Datuk Seri, uh, given Malaysia's current role as ASEAN chair, how do you envision Turkey
Malezya'nın ASEAN'ın dönem başkanlığı görevi e, söz konusu olacağı için Türkiye'nin ASEAN ülkeleriyle ilişkilerini güçlendirme noktasında ne gibi bir rol oynayabileceğini düşünüyorsunuz?
ties with ASEAN nations and question of critical issues such as the reconstruction of Gaza?
Örneğin Gaza'nın yeniden inşası gibi konulardaki mütabakatınızı biraz daha açıklayabilir misiniz?
What are Turkey's uh, key priorities in strengthening ties with Malaysia, and how does this align with uh, the country's broader engagement in Southeast Asia?
Sayın Cumhurbaşkanım, Türkiye'nin Malezya ile ilişkilerini güçlendirme noktasındaki öncelikleri nelerdir? Ve Güneydoğu Asya'daki angajmanı bu şekilde nasıl hizalayabilirsiniz?
Thank you. ASEAN position to support urgent this, uh, ceasefire.
Çok teşekkürler. ASEAN ateşkesi önceliyordu.
And in the process of reconstruction, we are committed to ensure that adequate support is given.
Ve Gaza'da ateşkes ilan edildikten sonra yeniden inşa çalışmaları başladığında yeterli yardımın sağlanacağında emin olmak istiyoruz.
The foreign minister from ASEAN last month had uh, an With all the foreign ministers, where they reiterated that position.
Geçen ay Dışişleri Bakanı bütün ASEAN Dışişleri Bakanlarıyla bir araya geldi ve pozisyonumuzu yeniden teyit etti.
I continue engagement with all the leaders so that we can give the adequate support Japan initiative to chair Malaysia for immediate reconstruction.
Biz bütün liderlerle olan angajmanımızı sürdürüyor olacağız ki böylelikle e, Gaza'nın yeniden inşa e, çalışmalarına gereken desteği sağlayabiliriz. Malezya'nın dönem başkanlığında ASEAN ülkelerini bu noktada seferber edeceğimizden emin olabilirsiniz. Teşekkürler.
Evet, ben de değerli kardeşimin ifade ettiği gibi ASEAN üyesi ülkelerle birlikte bizler Filistin noktasında oradaki mağduriyeti hep beraber nasıl giderebiliriz? Aynı nakdi ne gibi desteklerde bulunabiliriz? Bu tabii sadece ne Malezya'nın ne de Türkiye'nin tek başına yapabileceği bir şey değil. Ama bütün ASEAN üyeleri hep birlikte el ele verirsek bunun altından kalkarız diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Thank you. We will take the next question from the British media.
Bir sonraki soruyu alabiliriz efendim Türk medyasından. Buyurun.
Selamünaleyküm. T R T Haber Televizyonu Rasih Turanoğlu efendim. Malezya bir Ocak iki bin yirmi beş tarihi itibariyle Güneydoğu Asya Ülkeleri Birliği ASEAN'ın başkanlığı görevini devraldı ve Malezya riyasetinde ASEAN bölgede daha güçlü bir grup olma yönünde emin adımlarla ilerliyor.
News Agency.
Türkiye ise iki bin on yedi senesinde ASEAN'ın sektörel diyalog ortağı olarak kabul edildi. Güneydoğu Asya ziyaretini sürerken, Malezya'da ASEAN'ın başkanlığı görevini sürdürürken ASEAN-Türkiye ilişkilerinin gelişimi hususunda ne gibi adımlar atılacak efendim?
Az önce ifade ettiğim gibi bu işin iki boyutu var. Hem ayni hem nakdi. Burada her iki ülkede ayni ve nakdi olarak her türlü desteği vermeye, verebileceğimize inanıyorum. Bu konuda bunları aramızda görüştük. Özellikle tabii bugün sadece Filistin ve yine bir diğer tarafta Suriye'de altyapı, üst yapı diye bir şey kalmadı. Her taraf yer ile yeksan oldu. Burada atacağımız adımlarla gerek üst yapıda gerek altyapıda neler yapabiliriz? Bunu ilgili arkadaşlarımız beraber çalışacaklar ve buna göre de bu adımları atmanın kararını vereceğiz ve verecekler.
Teşekkür ederim efendim. Bir sorum da Malezya Başbakanı
No, let me, let me respond to the first question. The um, position that we take is, of course, uh, to enhance collaboration bilaterally with
Bizim aldığımız tabii ki de e, e, ikili ilişkilerimiz noktasında işbirliğimizi arttırmak ve güçlendirmek hedefini taşıyoruz.
as alluded to in the earlier discussion, Uh, we have dialogue partners,
Diyalog partnerlerimiz var ASEAN çerçevesinde.
yeah, other than countries of Asia, but also Canada, E U.
Asya'nın dışında da Kanada gibi, Avrupa Birliği gibi ortaklarımız var.
Therefore, there has been a call, urgency to expand this.
Dolayısıyla bu diyalog ortaklıklarını geliştirmek noktasında ASEAN'ın e, beklentileri karşılayacağını e, tahmin ediyorum.
Uh, and some discuss this, and Minister of Foreign Affairs Malaysia, to ensure that we bring it up to the heads of government of ASEAN to ensure that there is adequate participation,
E, Malezya Dışişleri Bakanı'yla da bu konuda görüştüm. ASEAN e, üye devletlerinin dünya çapındaki farklı paydaşlarıyla bir araya gelebilmek ve sorumluluğunun paylaşılmasının söz konusu olabilmesini temin etmeye e, kararlıyım.
treated fairly as we have treated some other countries, including E U and Canada, New Zealand and Australia, other, other than India and China, Japan, Korea, to expand this, uh, this as dialogue partners
A B ve Kanada gibi ülkelerle de aynı zamanda Yeni Zelanda, Avustralya gibi ülkelerle de Hindistan, Çin, Kore ve diğer ülkeler dışında mümkün olduğunca diyalog ortaklıklarını geliştiriyor olacağız.
ASEAN. And this will be given priority in our discussions.
Türkiye'de bir diyalog ortağı bizler için. Bu bizim için önemli önceliklerin başında geliyor.
On the issue of uh, Gaza, Palestine, as I said, and uh, we will continue.
Gazze ve Filistin konusu söz konusu olduğunda ise daha önce belirttiğimiz gibi çalışmalarımızı devam ettiriyor olacağız.
But we are not working in a vacuum. You see, this so-called ceasefire, but then you can continue to observe the intransigence and aggression of Israel.
Bir ateşkes imzalandı ama ateşkes imzalandıktan sonra geçiş dönemi e, s, s, dikkatlice takip edilmeli ama İsrail'in agresif ve yayılmacı politikaları devam ediyor.
I mean, this is, uh, to me, as I've said, this is a colonization, project colonization, and how much negotiations can you have when the colonizer has not withdrawn?
Burada bu süreç nasıl işleyecek? Sömürgeci oralardan çekilmemişken henüz burada ilerleme nasıl kaydedilebilir?
That's one principle. And secondly, of course, this is an issue of politics of dispossession.
Bunu sormamız gerekiyor. Aynı zamanda
When you rob people's land, people's houses, people's property, and uh, therefore there are two issues here we have to resolve.
İnsanların evlerini, insanların ikametlerini, insanların mallarını, mülklerini işgal edip ele geçirirken <clears throat> burada sorunun çözülmesi nasıl mümkün olacak?
One, immediate uh, humanitarian assistance, but also a, a long-term, just
Dolayısıyla gidilmesi gereken iki yol var. Öncelikle insani yardımların arttırılması ama bir diğer taraftan da uzun vadeli bir <clears throat> çözümün geliştirilebilmesi şarttır.
solution to the problem.
Çok teşekkürler.
Thank you. And with that, we have reached the conclusion joint press conference.
Efendim, soru ve cevaplarla e, basın toplantımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Thank you once again.
Tekrar sizlere çok teşekkürler.
Sorry, I think he, he has the second question. Sorry.
You have answered my question, Mister Prime Minister. Thank you.
Oh, say thank you.
Siz benim sorumu cevapladınız Sayın Başbakan. Çok teşekkürler.
Excellencies, ladies and gentlemen, thank you once again.
Bayanlar baylar, tekrar çok teşekkürler.
Delegation shall now proceed to the banquet hall for the official lunch.
Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Asya ülkelerine yönelik ziyaretlerinin ilki ilk durağı Malezya'da. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Malezya Başbakanı Enver İbrahim arasında ikili görüşmelerin ardından heyetler arası görüşme düzenlendi. İki lider ortak basın toplantısı düzenledi. Canlı olarak ekrana getirdik. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Erdoğan önemli mesajlar verdi basın toplantısında.